Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Fen Bilimleri kazanım kavrama testlerinden 12.sini çözeceğiz. Konumuz aynalar. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. El fenerlerinden çıkan ışık ışınları bir kutu içerisindeki aynaya çarparak şekildeki gibi yansımıştır. Buna göre kutu içerisindeki ayna aşağıdakilerden hangisidir? Işık ışınları paralel gönderilmiş. Aynaya çarptıktan sonra bir noktada toplanacak şekilde yansımış. Bu nokta odak noktasıdır. Üzerine gelen paralel ışık ışınlarını odak noktasında toplanacak şekilde yansıtan aynalara çukur ayna denir. Kutu içerisindeki ayna kesinlikle çukur aynadır. Üzerine gelen paralel ışık ışınlarını bir noktada toplar. Şimdi çukur aynamızı arayalım. Şıklarımıza bakalım. A şıkkında düzlem ayna var. Çünkü yansıtıcı yüzeyi düz. Yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalara düzlem ayna denir. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkında tümsek ayna var. Çünkü yansıtıcı yüzeyi tümsek. Burası aynanın arka tarafı. Yansıtıcı yüzeyi tümsek. O yüzden B şıkkı da olamaz. C şıkkında çukur ayna var. O yüzden cevabımız C şıkkı. Yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalara çukur ayna denir. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkında yine tümsek ayna var. Çünkü yansıtıcı yüzeyi tümsek. O yüzden D şıkkı da olamaz. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soru, şemada bir ayna görseli ve kullanım alanları numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre şemadaki aynanın kullanım alanlarından hangileri doğrudur? Şemadaki ayna çukur aynadır. Yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalara çukur ayna denir. Şimdi kullanım alanlarına bakalım. Birincisi araba farlarında. Evet, çukur aynalar araba farlarında kullanılır. Çünkü ışık ışınlarını topladığı için karşı taraftaki sürücüler rahatsız olmasın diye araba farlarında çukur ayna kullanılır. İkincisi makyaj aynalarında. Büyütme özelliği olduğu için makyaj aynalarında çukur ayna kullanılır. Üçüncüsü mağazaların güvenlik aynalarında. Mağazaların güvenlik aynalarında tümsek ayna kullanılır. Çünkü tümsek aynalar geniş bir alanı gösterir. Düz ve küçük görüntü oluşturur, geniş bir alanı gösterir. Dördüncüsü dişçi aynalarında yine büyütme özelliğinden dolayı dişçi aynalarında çukur ayna kullanılır. Şemadaki aynanın kullanım alanlarından hangileri doğrudur demişti. 1, 2 ve 4 doğru. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Üçüncü soru, Emre 1, 2 ve 3 numaralı aynaların önüne geçtiğinde oluşan görüntüler aşağıdaki gibidir. Emre'nin kullandığı aynalar hangileri olabilir? Emre 1 numaralı aynanın önüne geçtiği zaman görüntüsü düz ve küçük olmuş. Bu kesinlikle tümsek aynadır.
İkinci aynanın önüne geçtiği zaman cismin boyu görüntünün boyuna eşit. Emre'nin boyu eşit olmuş. Bu da düz aynadır. Üçüncüsünde görüntüsü ters oluşmuş. Bu da çukur aynadır. O yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. Dördüncü soru. Ayna karşısında saçlarını tarayan Hakan'ın görüntüsünün özellikleriyle ilgili birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi Hakan'la aynı boydadır. Evet, bu kesinlikle doğru. Çünkü Hakan'ın saçlarını taramak için kullandığı ayna düz aynadır. Düz aynada cismin boyu görüntünün boyuna eşittir. Yani Hakan'ın görüntüsünün boyu Hakan'la aynı boydadır. İkincisi Hakan'ın simetriğidir. Evet, bu da kesinlikle doğru. Hakan sağ elini kaldırmış, görüntü sol elini kaldırmış. Yani görüntü Hakan'ın simetriğidir. Üçüncüsü aynaya olan uzaklığı Hakan'ın aynaya olan uzaklığına eşittir. Bu da kesinlikle doğru. Düz aynalarda cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığına eşittir. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. Üçü de doğru. O yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Beşinci soru, şekildeki K, L ve M aynaları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı K, L ve M küresel aynalardır. Bu yanlış. Çünkü K düz aynadır. L ve M küresel aynadır. L çukur aynadır. M tümsek aynadır. Küresel aynalar ikiye ayrılır. Çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere. Bu bilgilerden hareketle A şıkkı yanlış. B şıkkı K düz ayna olup spor salonlarında kullanılır. Evet doğru. K düz ayna olup spor salonlarında kullanılır. Cevabımız B şıkkı. C şıkkına bakalım. L tümsek aynadır demiş. Hayır, L çukur aynadır. Çünkü yansıtıcı yüzeyi çukur. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı M makyaj aynalarında kullanılan çukur aynadır demiş. Hayır, M çukur ayna değil tümsek aynadır. O yüzden D şıkkı da yanlış. Beşinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Altıncı soru, aşağıda verilen araçlardan hangisinde ayna kullanılmamıştır? A şıkkı dürbün. Cevabımız A şıkkı, dürbünde mercek kullanılmıştır. B şıkkı dişçi aynası. Dişçi aynasında çukur ayna kullanılır. O yüzden B şıkkı olamaz. C şıkkı tepegöz. Tepegözde düz ayna kullanılır. D şıkkı periskop. Periskopta da yine düz ayna kullanılır. Hatta iki tane düz ayna kullanılır. O yüzden D şıkkı da olamaz. Altıncı sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Yedinci soru, düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olan saat gerçekte kaçı göstermektedir? Simetrisini almamız gerekir. Bir nokta belirleyin. Mesela şu yelkovanın ucundan bir nokta aldım. Bu noktanın aynaya uzaklığı kaç birimse yine aynı şekilde o kadar uzaklık gidin. Burada bir nokta aldık. Yine şuradan bir nokta belirleyin. Bu noktanın aynaya uzaklığı kaç birimse o kadar devam edin. Bu ikisini birleştirin. Tabii siz benden güzel çizersiniz çünkü bu kalemle çizilmiyor.
Böyle düz bir çizgi çizdim. Sonra şu noktayı belirleyin. Bakın akrebin ucu. Bu ne kadar uzaklıktaysa aynaya yine o kadar uzaklıkta devam edin. Şurada bir yerde dikkat ederseniz daha uzakta şu noktaya göre. Buradan aldım. Sonra da bu noktayı birleştirin. Bakın nereye denk geldi? Şuraya denk geldi. Yani bu durumda saat 5 iken artık 7 oldu dikkat ederseniz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Eğer kağıttan çözüyorsanız işiniz çok daha kolay. Kağıdın arka tarafını çevirirseniz 7 olduğunu görürsünüz. Ya da elinizde düz bir ayna varsa buraya yerleştirirseniz aynı şekilde görüntüyü elde edersiniz. Düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olan saat gerçekte kaçı göstermektedir demişti. Gerçekte 7'yi göstermektedir. O yüzden 7. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. 8. soru. Yanda verilen metal kaşık ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı iç yüzeyinde görüntü ters ve büyüktür. Doğru. Çünkü iç yüzeyi çukur aynadır. Çukur aynada görüntü ters ve büyük olabilir. B şıkkı dış yüzeyinde görüntü düz ve küçüktür. Dış yüzeyi tümsek aynadır. Tümsek aynada görüntü düz ve küçük olabilir. Bu da doğru. C şıkkı dış yüzeyi diş hekimi aynasıyla benzerdir. Bu kesinlikle yanlış. Dış yüzeyi tümsek aynadır. Tümsek aynalarda görüntü düz ve küçüktür. Diş hekimi aynaları ise çukur aynadır. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkı iç yüzeyi çukur, dış yüzeyi tümsek ayna özelliğindedir. Bu da kesinlikle doğru. Hangisi yanlıştır dediği için 8. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. 9. soru. Düz aynaya olan uzaklığı 2 metre olan Ömer'in aynadaki görüntüsüyle ilgili 1. 2. 3. yorumlarından hangileri doğrudur? Birincisi A ile gösterilen uzaklık 2 metredir. Evet doğru. Ömer'in aynaya olan uzaklığı 2 metre ise görüntünün aynaya olan uzaklığı da 2 metredir. Birinci öncülümüz doğru. İkincisi Ömer aynaya 1 metre yaklaşırsa görüntüsüyle arasındaki mesafe 2 metre olur. Şu an Ömer'le görüntüsü arasındaki mesafe 4 metre. Ömer aynaya 1 metre yaklaşırsa buraya gelir. Ayna ile arasındaki mesafe 1 metre olursa görüntüsü de yine görüntünün de aynaya uzaklığı 1 metre olur. Görüntüsü de yaklaşır. Yani ikinci durumda Ömer'le görüntüsü arasındaki mesafe 2 metre olur. 1, 2 metre dikkat ederseniz. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncüsü Ömer'in sağ elindeki saat görüntüsünde sol elinde görünür. Evet bu da doğru. Düz aynalarda simetriktir görüntü. Ömer'in sağ elindeki saat görüntüsünde sol elinde görünür. Yorumlarından hangileri doğrudur demişti. Üçü de doğru. O yüzden 9. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı.
10. soru. Şekildeki labirentin her bir çıkışında fareler bulunmaktadır ve labirentin belirli köşelerine düz aynalar yerleştirilmiştir. Buna göre labirentin orta kısmında bulunan peyniri numaralanmış farelerden hangileri görebilir? Bir cismi görebilmemiz için o cisimden çıkan ışık ışınlarının gözümüze gelmesi gerekir. Peynirden ışık ışınlarını çıkarıyorum. Aynaya çarptıktan sonra yansımaya uğrar. Bakın şu şekilde yansır. İkinci aynaya gelir. Yine yansımaya uğrar. Birinci fare peyniri görebilir. Çünkü ışık ışınları gözüne geldi. İkinci fare peyniri görebilir mi? Işık ışınları peynirden çıktı. Yansıdı. Ama şurada bir ayna daha olması gerekirdi. Burada bir ayna olmadığı için yansımaz. O yüzden ikinci fare peyniri göremez. Üçüncü fare görebilir mi? Bakın ışık ışınları peynirden çıktı. Buradan tekrar dik gelen ışık ışınları yeniden peynire doğru döner. Ayna eğer şu şekilde olsaydı çarpıp fareye gelebilirdi. Ama olmamış. O yüzden üçüncü fare de göremez. Dördüncü fare görebilir mi? Dördüncü fare de göremez. Çünkü ışık ışınları çarpar. Kendi üzerinden dik olduğu için geri yansır. Dördüncü farenin peyniri görebilmesi için aynanın bu şekilde konulması gerekirdi. O yüzden dördüncü fare de peyniri göremez. Peyniri numaralanmış farelerden hangileri görebilir demişti. Yalnız birinci fare görebilir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. 11. soru. Zeynep 2025 sayısını bir kağıda yazarak düz ayna önüne şekildeki gibi yerleştirmiştir. Buna göre bu sayının düz aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Simetri alma sorusu. Düz aynanın önündeki rakamdan bir nokta belirleyin. Bu noktanın aynaya olan uzaklığına eşit olacak şekilde yine bir nokta çiziyoruz. Sonra başka bir nokta daha belirleyin. Aynaya olan uzaklığına eşit. Bakın başka bir nokta. Yine şuradan bir nokta belirleyin. Aynaya olan uzaklığı eşit olsun. Böyle noktaları belirleyip aynaya olan uzaklıklarını eşit aldığınız zaman 5'in aynadaki simetrisi 2 şeklinde olur. Şöyle 2 şeklinde olur. 2'nin simetrisi de 5 şeklinde olur. 0'ın yine aynı şekilde olur. 2'ninki yine 5 şeklinde olur. Bunun kolay yolu kağıdı ters çevirip bakmaktır. Ya da burada yine aynı şekilde buraya bir düz ayna koyarsanız 2025 rakamının sayısının aynadaki görüntüsünün 2505 olduğunu görürsünüz. O yüzden 11. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur.
12. soru. Uzunluğu 10 cm olan bir kalemin K, L ve M aynalarında oluşan düz görüntüsünün boyları aşağıdaki grafik çizilerek gösterilmiştir. Grafiğe göre 1. 2. 3. ifadelerinden hangileri doğrudur? Grafiğimize bakalım. Grafikte K aynasında görüntünün boyu 10 cm, L aynasında 5 cm, M aynasında ise 15 cm olmuş. Cismin boyu görüntünün boyuna eşit olduğu için K aynası düz aynadır. Cismin boyu görüntünün boyundan büyük olduğu için L aynası tümsek aynadır. Çünkü tümsek aynalarda düz ve küçük görüntü oluşur. Görüntüsü dikkat ederseniz küçük, cismin boyundan daha az. O yüzden L aynası tümsek ayna. M aynasında görüntünün boyu 15 cm. Cismin boyundan daha büyük olduğu için bu çukur aynadır. Çukur aynalarda görüntünün boyu cismin boyundan fazladır. Düz ve büyük görüntü oluşur. Şimdi öncüllerimize bakalım. Birincisi K düz aynadır. Evet, K düz aynadır. Çünkü cismin boyu görüntünün boyuna eşittir demiştik. İkincisi M tümsek aynadır. M tümsek ayna değil, çukur aynadır. Bu yanlış. Çünkü M'de görüntünün boyu daha fazla, 15 cm. Cismin boyu 10 cm, görüntünün boyu 15 cm. Görüntü büyümüş. O zaman bu çukur aynadır. Tümsek ayna değildir. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncüsü L bir arabanın yan aynası olabilir. L tümsek aynadır. Evet, arabaların yan aynaları tümsek aynadır. Bu da doğru. Tümsek aynalarda düz ve küçük görüntü oluşur demiştik. Üçüncü ifademiz doğru. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. 1 ve 3 doğru. O yüzden 12. sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.